Yok sen çıkma.
Üstüm berbat.
Bak serçeler de geliyor oğlum. Baba hepsi oraya doluştu.
Ben bir video yaptım da daha şeye atamadım. Facebook'a atacağım.
Facebook kullanıyorsun değil mi?
Bir video yaptım da daha atmadım.
Sen de içeri gir. Sen de içeri gir yürü.
Tavukların yanına doğru git yavaş yavaş.
He, tavukların yanına git sen de yürü.
Ya git lan yanına yanaş, kenardan yanaş ya.
Korkma korkma ama bir çıkmış bak.
Onlar seni dövmez, dövmez, korkma.
Ha buraya buraya buraya. Ha oraya git.
Heh.
Belki korkar değil mi,
Tavuk tutar gibi yap.
Heh.
yaklaştırmadım.
Bir şey olmaz, izle izle.
Korkar çocuklar.
Bak nasıl yem topluyorlar, izle oğlum.
He, yönünü de bu yana dön.
Tüh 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 tüh. Bülü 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 bülü. Tüh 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 tüh.
Ötenler şunlar.
Bir araba gelir. Ha, mı? Ha. Annene de selam gönder.
Serçeler de nasiplen.
Sesimiz gider mi sen?
He gider gider.
Annene de selam gönder.
İletirim abla selamı.
<laughs>
Hadi gider. Az Allah aşkına şöyle. Gitsin oğlum. O bizim evde mal bakıyorlar ya. Mustafa abingil. Onların enükleri. Sen dikkatli gel, düşmeden gel. Ben şöyle derenin içini çekiyorum. Yolu çekiyorum. He? Oraya yıkılmış şey, patlamış oğlum. Aslında buraya bir alt geçit gibi buraya köprü yapılması lazım yani. Bu kısmı köprü olmadan olmaz. El salla.
Kime yollayacağım bunu?
Sen gel yavaş yavaş. Şu taraftan temiz yerden gel oğlum. Kenardan gelme.
İçelim mi baba dereden?
Derede su yok oğlum. Bura dedenin eski evi. Sanki birileri yaşıyormuş gibi hem oğlum.
He? Anne baba.
Git sev yürü.
Kaçıyor.
<laughs> Kaçtı kaçtı. Başka köpek de vardır, dikkat et.
Baba anne. Anne hayvanı mı?
Gel hadi.
Gidelim mi?
He, sen temiz yerden git.
Ben temiz yerinden gittim.
Gel.
Bunlar ne baba?
He?
Bunlar baba.
Bura bayağı genişlemiş. Darı önceden. Bura genişlemiş. İyi olmuş.
Kepçe gelir mi ya?
Dere ıslahı yapıldı. Derenin içi de duvara alınıp da kanal haline alınıp yollara da parke döşenirse çok güzel olur köyümüz.
Ama burada parkı döşenecek. Baba orada kimse var mı?
Evet var. Hava rüzgarlı diye drone'u getirmedim. Hava rüzgarlı değilmiş köyde. Sabah varmış.
Ben de başladılar.
Ben de böyle elden kamerayla çekiyorum.
Baba bu duman nereden geliyor?
Oğlum bak evde yanıyor ya. Şöyle evde çekek. Rahmetli Nuru dayının evi. Bura Nazife emmimgilin evi. Bura Cemal abimin evi. Şurada zoom yapak.
Baba beni oradan çeker misin?
Rahmetli Mehali dayının evi. Bura rahmetli emmimin evi. Buralar Kemal abinin. Şura Şükrü abimin yaptığı. Yanında da rahmetli Mehmet emmimin evi var. Gel oğlum.
Şu ne baba?
Orası işte öyle köprü olması lazım. O bizim yukarı taraf.
Kapı yapacaklar mı buraya?
İnşallah.
Aa, baba zaten yanmıyor.
Köprü olmadan dere olmaz zaten. Bura bu şekil temizlenmiş, güzel olmuş. Şöyle köyün içine doğru.
Şurada ufak bir su var. Hadi gel.
Ora gölet oğlum. Bilal emmimin yaptığı gölet.
İçiliyor mu su?
İçilmez oğlum şu an. Önceden içiliyordu. Ördekler falan vardı. Şu an biraz pise benziyor. Orayı da alayım. Şöyle.
İçinde canlılar da var mı? Bu su eskiden yoktu değil mi?
Önceden burada ördekler falan vardı oğlum.
Ördekler yok.
Hı hı. Yok oğlum şimdi.
Baba ben dedemi çok özledim.
Gel. Özledin mi oğlum?
Şimdi bütün Ankara'dakilerle
Allah'ım. Oğlum bak Allah'ım de dedemi de cennetin al de. Allah rahmet eylesin de. Bütün geçmişlerimizin de.
anne
Heh. Söyle.
söylerim.
Dedemi cennetin al de.
Dedemin cennetini al.
Ha, bütün geçmişlerimizi de.
Bütün geçmişlerimizi.
Ha, aferin gel. Düşmeden gel. Yavaş yavaş gel, ben kamerayla çekiyor muyum oğlum? Yavaş yavaş gelsin.
Motor buradan düşer mi?
Yo, çıkar aslında da. Çok çakıl taş var.
Eskiden ördekler falan yok.
Buraya da yol yapılırsa ileride çok güzel olur çeşmeye doğru.
Çeşmeye de gidelim mi?
Evet gel.
Bunu çek.
İç oğlum hadi. Şöyle çeşmemizi de çekelim. İki tane oluktan su akıyor. Önceden çok suyumuz oluyordu. Son zamanlarda iklim değişikliğinden ve yardımcı olacağım oğlum.
İçemiyorum.
Kamera bir çekim bitsin. İklim değişikliğinden sularımız azaldı.
Baba bu sular arkadan geliyor.
Her yeri etkiledi malum. Evet oğlum, yer altından geliyor.
Bakayım. Aa, basket attım.
Şurası fırın. Şu camimizin minaresi. Camimiz de orada. Hey gidin Mehmet emmi. Ali dayı da öldü, Mehmet emmi de. Burada köyümüzün su deposu. Evvel Yunak önü derdik. Oradan çıkan su, Kırık Tamam'ın önünden çıkan su burada birikiyor. Elektrikli pompayla yukarıdaki depoya basılıyor. Kutuplu'nun depodan da o basıncıyla evlere dağılıyor. Efendim oğlum.
Eskiden burada bütün canlılar vardı değil mi?
Evet. Köyümüzün yolu böyle. Mustafa abinin evi Emineciğiyle. Şurası samanlıkları. Bura Kazım dayının evi. Ayşecimle.
O neydi baba?
Bura rahmetli Fadiyecimle Durmuş emimin evi. Şura Meali'nin evi.
Baba ne uzağa gittik.
Tüm geçmişlerimizin canına Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Yad edelim. Bir Fatiha okuyalım. Ne oğlum?
Taşı nasıl attım suya?
Hadi gel şöyle fırın önünden ağrı. Geri gidek.
Buran neresi?
Gel göstereceğim. Gel. Bu spiral borular da bahçe sulama kanalı için cinadan olan suyu aşağı Tupludere'ye getirecek borular. Onun için alınmış.
Baba.
Rahmetli Sabahattin Dayı'nın evi. Burada da şu an Musa dayı duruyor. Hadi gel. Git gez oğlum şöyle koş kendine bir şey et yani. Evde kaç aydır dıhılı kaldın. Bak soldaki küçük kulübe var ya. Bak bak Muhammed. Şurası var ya. Bizim önceden babaannen de ekmek pişirdiği yer. Fırın. Köy fırını.
Bakalım mı içine?
Burada İsmail abimin evi. Yanlış hatırlamadıysam. Burada rahmetli. Köyümüzün bakkalcı Mehmet emmimin eviydi.
Burası nere baba?
Sonradan eşi şu an burada kalıyor. Kendi yerinde. Şu an namı değer Tingi dayım yani Mustafa emmim kalıyor. Onlar kalıyor burada. Bura bizim köyün ekmek fırınıydı.
Bakar mı içine?
Şöyle uzaktan bir dış görünüşünü alayım. Gireceğiz oğlum, bekle, sabırlı ol. Hadi bismillah. Fırınımız bu şekilde. Şu kapıyı tut oğlum. Karanlık olmasın da kameraya çekiyorum. Fırınımız bu şekil.
Eskiden burada babaannem ekmek yapardı.
Evet oğlum ama sen bilmiyorsun o zamanları, ben biliyorum. İnşallah bir gün bize de nasip olur burada. Köye gelip ev falan yapabilirsek. Küçük de olsa bir kulübe, köyde kalabilirsek yaparız inşallah. Şöyle.
Ha. Babaannem de bu
Burada ne ekmekler pişmiştir, ne yemekler pişmiştir.
ne patates pişirirmiş.
Burada ne insanlar gelip geçmiştir değil mi oğlum?
Hı hı. Aa, baba bak.
Ne oğlum?
Bir çeşme.
Evet oğlum, o yoktu. İşte önceden yoktu. Şimdi var Allah'a şükür.
Evet. Baba tavuklar gibi.
Hadi oğlum. Fırınımız böyle. Köy fırını. Hadi geç.
Yazın babaannem patates Eğer kaybolmazsa ben ona yaptırırım.
<laughs> Anam kurban oldum, öyle olmuyor ki oğlum. Ölen insanlar toprağın altında çürüyor oğlum. Kemikleri kalmıyor. Kemikler de zamanla çürüyor. Hadi gel. İnşallah biz kendimiz yaparız oğlum.
Hı hı.
Gel.
Yaptıktan sonra yeriz. Motor nerede?
Orada. Gel. Burada soku vardı. Soku taşı vardı.
Baba çeşmeden su içilir mi?
Burada. İçmedin mi sen? Dur içireceğim, az bekle. Az kamera çekeyim, olmaz sabırlı. Ya da yeter bu kadar.
Hı hı.
Üstten aşağı gelirken çektiydim. Bugün hava böyle.
Şurayı da yakmışlar.
Evet. Yakma değil oğlum, o zift. Gel sessizce gel. Gel. Yoruldun mu?
Hı hı.
Yavaş yavaş gel o zaman. Sen burada bekle. Hadi gidiyorlar, yürü. Önüme düş. Harmana, motorun yanına.
Hı hı.
Hadi.
Hayvanın motorunu.
Oradan da Reşadiye.
Hepimiz.
Git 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 git, çabuk git. Tamam, daha koşma. Normal yürüyerek git.
Baba.
Efendim oğlum.
Buranın elektriğine baktın mı?
Şu an Mustafa abi bakıyor ya. Bakmama gerek yok. Yürü.
Unuttum.
Yürü hadi. Efendim.
Ben bebekken burayı Atmadılar değil mi?
Arkadaşın geldi. <laughs> Başını okşa başını. Hadi oğlum korkma. Aç herhalde oğlum. Seni kokluyor. Hadi gel. Düş önüme. Hadi düş düş düş. Sen koş, o da peşinden gider. Koş. Yürü. Hemen arkanda. Bak oradan gitmeyek Muhammed. Oradan indik zaten. Şöyle gidelim. Bahçeden içinden gidelim. Hadi gel.
Baba bu hayvanın aşısı var mı?
Bilmiyorum oğlum.
Baba seni
Olsun oğlum. Gel hadi yürü. Hadi yürü çabuk. Hadi yürü.
Motorun lastiğini dokunmasın da. Yoksa patlatır.
Ben de onu ısırırım o zaman işte. Evet. Baharın geldiğini gösteren kanıt. Menekşeler. Hadi geç. Yürü.
Yeşil kokuluyor.
Hadi oğlum gel.
Hoşça kal.
Bir daha görüşürüz de.
Bir daha görüşürüz. Kendine iyi bak.
Bir de şöyle kendimi de çekeyim de.